Arkadaşlar, ben Ahmetcan. Bugün sizlerle birlikte cumartesi günü. Bugün cumartesi günü arkadaşlar. Brainrot Evolution güncellemesini oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi Dracula ve Dracula geldi ilk başta. Şimdi eventin başladığı da 2 dakika, 1 dakika falan önce. 18.01'de başlıyor yani. 18.00'da da işte bir iki dakika falan önce başladı. Şu an çok bir şey yapmıyor. Yazı yazdı. Yo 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 guys falan bir şeyler yazdı. Bunun galiba 40 dakika, 40 dakika, 30 dakika olur bu video, öyle biliyorum. Hadi bakalım oynayalım. Bayağı uzağa da atıyor bu arada. What's happening, guys? Aynen, sen kazanacaksın. Aynen. Draculero Dracula, sen kazanacaksın aynen. Devam Dracula Dracula, ölüyorsun, az kaldı. Flag atalım insanlara. Kimse kabul etmiyor çünkü oyunda var. Onunla yakında sonlanacak. Az kaldı ya. Ölecek zaten. Bir de kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben salı günü çektiğim videoyu arkadaşlar, salı günü çektiğim videoyu ben bugün paylaşacağım. İlk önce salıyı paylaşacağım. Akşama da saat 20.00 gibi, saat 8-9 gibi paylaşacağım. Cumartesi.
Attım abi ben bunları. Geliyor. Hadi bakalım. Çıksın Dracula Dracula yani. Hadi be, çıksın artık. Aziz Allah. Ne verdi başladı? Los Alesios. Hemen abi. Hemen çıkıyor. Nükleer Kore'ye gidelim. Oraya gelmiştim. Böyle başlangıç paketleri de bedava. Çok konuşmayacağım. Ezan bitsin, öyle konuşacağım arkadaşlar.
Dur bakayım, burada yok. Patapim Parkı'na gidelim. Patapim Parkı'na gidiyoruz aga. Evet, bir iki dakikadır konuşmuyorum. Ben hemen açacağım bunları ya. Los Alesios, Los Alesios, Los Alesios hadi. Aga Los Alesios çıkıyor diyor. Vallahi Los Alesios çıkıyor da. Onu ben öldüreceğim aga. Onu bana bırak. Onu bana bırak. Sağ ol. Teşekkür ederim. Şimdi Brainrot City'ye gidelim abi. Bir de orada kasalım. Ben buraya geldim mi? Aa, ben. İnşallah Los Alesios çıkar. Boşuna emek vermiyoruz yani. Ben normalde bir şey çıkmasa ben kırmam da bir şey çıkıyor. Buldum. Kır. Buldum. Kır. Başka da yok ya. Evet, başka yok. Gidelim biz şimdi Glorbo Hills'e. Glorbo Hills'te de zor oluyor. Olsun. Olsun, sizin için her şey olur. Oha, Trippy Trappy Trappa Chipa geldi. Trippy Trappy Trappa Chipa. O dindine ben de gidiyorum he. Beraber gidelim o dindine. O benim. Ben nükleer Kore'ye gideceğim. Şu video şeyini şuraya alalım. Lan nükleer gidemezmiş. Gidemezmiş. Ya gidemedik işte. Söyleyemiyorum he. Aga Los Alessio event'e gitmeden acil gitmemiz lazım. Ben Patapim Parkı'na gidiyorum. Orada var ama ya. Şimdi bir iki kişi vardır orada. Aha kimse yok. Aha kimse yok. Hemen yapalım. Bir şey çıkmayacağını biliyorum. Ama inşallah çıkar ya. Amin. İnşallah çıkar. Çıkmadı. Afiyet bal şeker olsun.
Alessio, Alessio. Ve arıyorum. Aha buldum. Oraya. Bicicleta Bicicleta Salpadas for. Başka event yok galiba. Evet, daha yeni bir event başladı. Kanka sen şimdi koşana kadar ben bulurum onları yani. Aldım bile. Şimdi Noklar Kore'ye bir daha gidelim. Hı hı. Hava sona diyor. Ya olsun. Olsun, havası nerede de olsun. Ben bulacağım ya, bulacağım. Ben kendime inandım, bulacağım onu. Montan abiye gidelim abi. Burada zaten yok. Brainrot City'de kesin vardır bak. Brainrot City'ye ben gitmedim çünkü. Kimse görmemiş. Oy, 3 tane vardı, açalım aga. İnşallah çıksın ya. Çıksın hadi. Hadi be Los Alessio. Hadi Los Alessio. Los Alessio hadi hadi. Çıktı abi. Gördüm. Çıkmamış. Larla Desert'e gidiyorum abi. Marketingde çok bir şey değil. Ben gitmeyeceğim şimdi oraya. Marketçi Şiye guys. Orada hepsini kırmışlar. Erkekler birinci dünyasına git. Hemen abi trade'ye basıyorum. Şöyle bilmem kaç bin kişi yapıyorum işte. 1000 kişi de fazla. Secret koy bakalım. Los Alessio olur mu? Ben de Photospot koyayım. Bu benim nokta ne? Photospot koyayım. Abi ya. Ben şimdi Brainrot City'ye gidiyorum, oradan kasacağım. Çok oradan kasacağız.
Getirdim getirdim. Marketçi Hüseyin getirdim abi. Marketçi Hüseyin getirdim yemeğini. Ne veriyorsun? Abi bana ne oluyor sen? Ne veriyorsun? Ben gidiyorum abi. Travel'de okyanuslarına. Oradan bir kasayım kendime. Dur, daha çok var çünkü Brian var. Tamam, çok açsın anladık ya. Gel bakalım buraya. Max'mış ya. Neler verdim de öyle aç. Şunu da aç. Keşke de çok fazla bir şey.
Coccodrillo formaggioso.
Aa, tekliden çıktı. Tekliden çıktı vallahi.
Coccodrillo formaggioso.
Krokodil.
Coccodrillo formaggioso.
Ben denemek istiyorum bunu. Şöyle. Montan balığa büyük gidelim. Akşama da event var beyler. Ben evente yan hesabımdan gideceğim de yan hesabımda şey var. Yan hesabım kötü yani, iki katlı, ikinci katında üç yer var. O yüzden kötü yani. Ya ben bu olmayacağım. Ben Spidorobos.
Gigalitractos
Gigalitractos Spidorobos olacağım. Hem daha iyi.
Dragon Cannelloni açalım. Ha bir dakika. Hı. Hadi ya Dragon Cannelloni. Ay Dragon geliyordu ya. Ben şöyle nükleer oraya gidiyorum. Udin'ine gitmiş olsun. Udin'ine gitti. Şimdi şuradan kıralım. Şuradan da kıralım. Hadi bakalım. 20 dakikası olmuş eventin başladı. Ha güzel. Aç bakalım. Bakalım şöyle. Şey çıkmadı bence. Çaçayıcı geldi. Çaçayıcıyı verdim mi? Vermişim. Kaldıraklı robotu da vereyim. Hadi onu da vereyim.
Şöyle pet aldım da bu peti denemek istiyorum. Hangi petmiş? Şu peti çıkaralım, şu peti ekleyelim. Bak bu pet güzel he. Peti çıkartalım, şu yeşil peti ekleyelim ki daha iyi oynayabilelim arkadaşlar. Ben hemen şöyle yapacağım şeyi herkes izlesin, bakın ne yapacağım. Şunları silelim. Ki yerimizde olmasın. Yerimiz dolarsa yandık. Şimdi ben marketçi marketçi toplamayacağım. Ya belki sonra toplarım. Şu an toplama gibi bir niyetim yok. Siz de yani kanala abone olun, like atın. İzleyip de geçmeyin ya. İzlemeyeceksiniz, tamamen geçin abi. Ben ne yapayım? Aa, ben neden yanlış yere gidiyorum oğlum? Bak malım, yemin ederim malım. Malım bak, gerçekten malım ya. Şöyle istek atalım abilerimize, ablalarımıza. Sekret ne veriyorsun abi? Sekretim var. Ne veriyorsun? İstiyor musun? Tamam, buldum. Aç abi, aç abi, aç abi, hızlı aç abi. Başka var mı? Burada yok. Çıktı. Çıkmadı. Çıktı mı? Çıkmadı. Yaramaz abi bunlar bir boka. Hadi be, isteğimi kabul edin. Bak size neler vereceğim. Neler neler vereceğim. Ne istiyorsun abi? Arama sarımız var. Buramız sarımız var. Keremiz sarımız var. Kırmızı sarımız var. Kırmızı sarımız var. Ne oldu be, kim vardı öyle? Ne oldu lan? Burada bir şey oldu, neyse. Video bitecek şimdi arkadaşlar. Ne oluyor oğlum? Hop be. Videomuz bitmiştir arkadaşlar. Abone olduysanız, like atsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bay bay. Haftaya cumartesi bir de salı görüşürüz.